Vay. Kürkçü dükkanına döndünüz demek Meryem Hanım ha? Babadan kaçılmaz kızım. Babadan kaçılmaz. Allah böyle işte elini ayağını dolandırır adamın. Meryem Hanım, söyle bakalım. Bu şerefi neye borçluyuz? Böyle süslü laflarda pek uymuyor bana ama.
Ömer'in ilaçları vardı, onu almaya geldim. Biliyorsun düzenli kullanmazsa.
Bana bak! Başlatma şimdi ilaçlarından. Nerede o velet ha? Nerede?
Baba bırak gideyim.
Geçti barın pazarı Meryem Hanım. Geçti. O fındık kurdu yüzünden beni kimlere yem ettiniz akşam biliyor musun ha? Biliyor musun? Bak. Bak, bak, bak. Bak. Bak bakalım. Tekin kaç kere aramış? Ha? Korkumdan cevap bile veremedim. Peki tekrar ararsa ne yapacağım ben? Ha? Ne yapacağım?
Baba bırak gideyim.
He.
Baba.
Geldiler bile.
Baba gideyim.
Bana kız. Sakın sesini çıkarma. Sakın sesini çıkarma. Geç şuraya. Geç çabuk. Sakın sesini çıkarma, kırarım kemiklerini.
Oo, Durmuş Efendi. Sana kötü haberim var ha. Tekin abinin buradaki damar var ya, atıp atıp duruyor. Niye? Ha? Anladın sen, anladın. Hala duruyorsun ya. Tekin abi çağırıyor diyorum seni. Haydi düş önüme.
Tamam ya, tamam. Geliyoruz.
Haydi.
Geliyoruz. Gelmiyoruz mu dedik? Fesubhanallah.
Söyle bakalım Durmuş, sen beni tanımıyor musun?
C, E. Sana gayet basit bir sual sordum. Sen beni tanımıyor musun? Burada musun ayrı yazılan musun biliyorsun.
Aşk olsun abi, tanımaz olur muyum? O nasıl söz öyle? Tanıyorum tabii ki.
Tanıyorsan bana kazık atanlara ne yaptığımı çok iyi biliyorsundur herhalde. Ha?
Abi ne kazığı? Yeminle ben kazık falan atmadım.
He? Yalanını yiyeyim senin, yalanını. Çamur bana her şeyi anlattı. O kutu mücevher kutusuymuş. Ha? Bana maval okuma maval. Şimdi bana söyle. Kutu nerede? Nerede kutu?
Abi ne mücevheri ne kutusu. Yeminle ben öyle bir şey görmedim.
<laughs> Durmuş. Ben seni öldürürüm ha. Bak benim hayal dünyam çok geniştir. Seni en acılı, en değişik metotlarla öldürür. Tamam mı? O yüzden bana söyle. Nerede kutu?
Abi yeminle ben ne mücevher gördüm ne kutu gördüm. Haberim yok abi.
Tamam. Anlaşıldı. Senin hakkından yine Doğan gelecek. Ha bu arada senin hayal gücün eksikse o kitabın yerini söylerim ben sana. Tamam mı?
Emredersin abi.
Tekin abim en iyisini sen bilirsin ama bu Durmuş için katil olmaya değmez. Yani zaten onun canı kıymetlidir. Bilse şimdiye kadar dökülürdü. Yani bırak gitsin, Ömer'i bulup gelsin.
Kapa. Hala mı? Kapa. Dua et. Acelem var. Yani şükret ki acelem var. Ayrıca bu dediklerinin muhakemesini zaten yapamazdım.
Muhakemen abi, ben yaparım.
Hadi anlat bakalım muhakeme ne? Anlatabilecek misin? Ha öyle kalırsın işte, kalırsın. Sen de güya lise mezunuydun. Ne oldu?
Yani lise terk desek daha doğru abi.
Ha, neyse ne. Ama günün özlü sözü şu, eğitim şart. Tamam. Şş. Sana 2 saat müddet. Ne yapacaksın, edeceksin, o kutu buraya illaki gelecek, tamam? Doğan hadi yürü, akşam halı sahada maçımız var.
Tamam abi.
Sen de maşallah cak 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 cak. Aman ha maazallah kilo verirsin. Devam et. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.